D N A ve genetik kod. D N A'nın yapısı. D N A hücrenin yönetici molekülüdür. Hücreyi yönetir. E, yapısına baktığımızda ikili sarmal yapıdadır. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. D N A birbirine sarılmış iki adet zincirden oluşmuştur da diyebiliriz D N A için. Evet, burada daha ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. E, bu zincirlerimizi birinci ve ikinci zincirler olarak adlandıralım. Genler D N A üzerinde bulunur. Daha önceki derslerimizde kromozomlar üzerinde D N A'nın bulunduğunu söylemiştik. D N A'nın belirli bölümlerini ise gen olarak adlandırmıştık. Evet, genler D N A üzerinde bulunuyor. Burada D N A modelimizde de gösterelim genleri. D N A'nın belirli bölümlerini gen olarak adlandıralım. Genler D N A üzerinde bulunur. D N A'nın yapı birimi ise nükleotitlerdir. Burada harflerle gösterilen bazı birimlerden oluştuğunu görüyoruz D N A'nın. T, G, A, C gibi bazı birimlerimiz bizim D N A molekülümüzü oluşturmuş. Bu e, D N A molekülünü oluşturan yapı birimlerinin ismi nükleotit. E, birazdan nükleotitin yapısını daha ayrıntılı bir şekilde e, göreceğiz. E, şimdilik D N A'nın temel yapı biriminin nükleotit olduğunu, D N A'nın nükleotitlerden meydana geldiğini bilmemiz yeterli. Şu ana kadar öğrendiğimiz kromozom, D N A, gen ve nükleotit arasındaki ilişkiye bakalım. Bunlardan en büyüğü kromozom, burada resimde görüyoruz. Evet, kromozomlar üzerinde ne var? D N A var. Evet, kromozom büyüktür D N A. O da büyüktür genden. D N A'nın belirli bölümlerini ne olarak adlandırmıştık? Gen olarak adlandırmıştık. Evet, e, D N A'nın belirli bölümlerini gen olarak adlandırdık. E, genler de büyüktür nükleotitlerden. E, D N A'mız nelerden oluşuyordu? Nükleotitlerden oluşuyordu. E, yine baktığımızda bu harfler e, nerede var? Genin yapısında da var. Öyleyse nükleotitlerimiz genleri oluşturur. Genler de D N A'yı oluşturuyordu. Dolayısıyla nükleotitler D N A'yı oluşturur da diyebiliriz. Aralarındaki ilişki kromozom büyüktür D N A büyüktür gen, o da büyüktür nükleotit şeklinde olacak. Şimdi nükleotitin yapısını daha yakından inceleyelim. Nükleotitin yapısında fosfat, şeker ve organik baz var. Bunlardan e, üçünün de muhakkak nükleoti, nükleotitin yapısında bulunması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi olmazsa nükleotit oluşmuştur diyemeyiz.
Fosfatımızı P harfiyle gösteriyoruz. E, şekerimiz deoksiriboz şekeri, D harfiyle göstereceğiz şekerimizi. Dikkat ederseniz D N A'mızın da baş harfi D. E, yani e, aslında D N A'ya ismini veren yapısındaki bir şeker. Şekerimizin ismi deoksiriboz. E, D N A'ya ismini veren yapısındaki deoksiriboz şekeridir e, diyebiliriz. Organik bazımıza baktığımızda dört tane organik baz olduğunu görüyoruz. Organik bazlarımız adenin, timin, guanin ve sitozin organik bazları. Organik bazlarda yine genellikle baş harfleriyle gösteriliyor. Adenin baş harfi olan A, timin baş harfi olan T, guanin baş harfi olan G, sitozin baş harfi olan S ama bazen sorularda karşımıza C harfi de çıkacak. Evet, nükleotitin yapısında fosfat, şeker ve organik baz var demiştik. Bazı harflerle gösterildiğini söylemiştik. Bu harfleri muhakkak bilmemiz gerekiyor. Ve ayrıca bazı şekillerle de e, ne yapacağız? Bir e, yapbozun parçaları gibi aslında. E, yapbozun parçalarına benziyor. E, neyi göstereceğiz? Nükleotitleri göstereceğiz. Şimdi bir tane nükleotit oluşturmayı deneyelim. E, nükleotit oluşturmak için neye ihtiyacımız var? Bakalım, nükleotit eşittir fosfata ihtiyacımız var. Öyleyse bir tane fosfat yazalım. P. Başka neye ihtiyacımız var? Şekere ihtiyacımız var. Şekerimiz deoksiriboz şekeri, D harfiyle gösteriyorduk. Bir de neye ihtiyacımız var? Organik baza ihtiyacımız var. Organik bazların hepsini yazmıyoruz. Çünkü yapısında sadece bir tane organik baz bulunabilir bir nükleotitin. Bunlardan herhangi bir tanesini e, yazabiliriz. Hangisini yazalım? Guanini yazalım. Guanini G harfiyle gösteriyorduk. Şimdi bir tane nükleotit oluştu mu? Bakalım. Fosfatımız var, şekerimiz var ve organik bazımız var. Dolayısıyla bir tane nükleotit oluşturduk diyebiliriz. E, oluşturduğumuz nükleotiti okumayı deneyelim. Nasıl okuyacağız? E, bakalım. Nükleotitler yapılarındaki organik baza göre isimlendirilirler. Öyleyse e, nasıl isimlendireceğiz? Guanin nükleotit olarak bu nükleotitimizi isimlendireceğiz. Şimdi burada bazı nükleotitler e, şekillerle gösterilmiş. Bunları yine isimlendirmeye, okumaya çalışalım. Bakalım birinci nükleotitimize nükleotit oluşturuyor mu? Yapısında neler var? Yapısında e, fosfat var.
Bakalım başka ne var? Şekli bakıyorum. Şeker var. Hangi şekerimiz vardı? Deoksiriboz şekeri vardı. Ee, yine şekle bakıyorum. Hangi organik bazımız var? Adenin organik bazımız var. Nükleotit oluşturmuş mu? Oluşturmuş. Çünkü fosfat, şeker ve organik baz bir araya gelmiş. E, isimlendirmemiz kaldı. Neye göre isimlendireceğiz? Yapısındaki organik baza göre isimlendireceğiz. Hangi organik baz var yapısında? Adenin. Öyleyse bu nükleotitimizin ismi adenin nükleotit diyebiliriz. Diğer resmimize bakalım. Yine fosfat ve şekerimiz var. Yapısında hangi organik baz var? Timin organik bazı var. Öyleyse bu nükleotitimiz timin nükleotit. Yine diğer nükleotitlerimizde de aynı şekilde fosfat ve şekerlerimiz var. Evet, fosfat ve şekerleri yazdım. Yapılarındaki e, organik baza bakalım. Guanin organik bazımız var. E, bu nükleotidi guanin nükleotit olarak isimlendirdik. Diğerini de isimlendirelim. E, yeşille göstermiş. Evet. E, sitozin organik bazı. C harfiyle gösterelim. Daha çok sorularda C harfi gösterilecek çünkü. Bunu okumayı deneyelim. Evet, sitozin nükleotit. Evet, burada D N A e, molekülünü biraz daha yakından inceleyelim. E, artık nükleotitleri tanıyoruz. Guanin nükleotit, sitozin, adenin nükleotit, timin nükleotit şeklinde nükleotitlerimizi okuyabiliyoruz. Burada D N A'daki dizilimlerini inceleyelim. Bakalım. Guanin nükleotitin karşısına D N A'da ne gelmiş? Sitozin nükleotit gelmiş. Baktığımızda zaten bir yapbozun parçaları gibi birbiriyle birleşebilecek şekilde olduğunu görebiliyoruz bu iki nükleotitin. E, guanin karşısında sitozin nükleotit var. Acaba bütün resimlerde bu şekilde mi? Bütün e, D N A modelimizin e, tamamında bu şekilde mi? Evet, guaninin karşısında sitozin, guaninin karşısında sitozin e, nükleotit var. Başka var mı? Yok. Öyleyse e, ne gelir? Guanin nükleotitin karşısına sitozin nükleotit gelir diyebiliriz D N A modelimizde. Adenin karşısına bakalım ne gelmiş. E, yine bir yapbozun parçalarına benziyor. Birbiriyle birleşecek şekilde duruyor adenin ve timin. Adenin nükleotitin karşısına ise timin nükleotit gelmiş. Evet, adeninle timin resmin tamamında karşılıklı olarak yerleşmiş. Dolayısıyla adenin nükleotit ile timin nükleotit, guanin nükleotit ile de sitozin nükleotit D N A molekülünde karşılıklı olarak yerleşirler. Yani D N A molekülünde nükleotitler yapılarındaki organik baza göre karşılıklı olarak dizilirler. Yani rastgele bir dizilim yok. Yapılarındaki organik baza göre karşılıklı olarak belli bir kurala göre nükleotitlerimiz diziliyor.
Evet, adenin nükleotit karşısında timin nükleotit, guanin nükleotit karşısında ise sitozin nükleotit D N A molekülünde karşılıklı olarak diziliyor. Şimdi bunların sayılarına bakalım. Sayılar arasında nasıl bir ilişki var? Evet, adenin sayısını tespit edelim. bir, iki, üç ve dört tane adeninimiz var. Timinleri sayalım. Yine timinlerimizde bir, iki, üç, dört tane de timin nükleotitimiz var. Toplamda e, adenin ve timin sayısı e, kaç yaptı? sekiz yaptı. Evet, sekiz. Baktığımızda e, adenin sayısının timin sayısına eşit olduğunu görüyoruz. Çünkü bunlar e, neydi? Karşılıklı olarak diziliyorlardı. Guanin ve sitozinle de aynı e, şey olması lazım eğer e, birbirine eşitti sayıları. Guanine bakalım kaç tane var? bir, iki, üç tane guaninimiz var. Sitozine baktığımızda ise yine üç tane sitozin olduğunu görüyoruz. Guanin ve sitozin sayımız ise e, kaç? E, üç, üç daha altı. Evet, e, dikkat ederseniz adeninle timin karşılıklı olarak diziliyordu. Adenin sayısı timin sayısına eşitti. Guaninle de sitozin karşılıklı olarak yerleşiyordu D N A molekülünde. Guaninle de sitozin sayısı birbirine eşit. E, toplam kaç tane nükleotitimiz var? E, D N A molekülümüzde bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört tane e, nükleotitimiz var. Yani bir D N A molekülünde toplam nükleotit sayısı adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitleri sayılarının toplamına eşit. Baktığımızda on dört saymıştık. sekiz, altı daha on dört. Yani toplam nükleotit sayısı adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotit sayılarının toplamına eşit. Şimdi nükleotitlerle ilgili karşımıza gelebilecek iki tip sorumuz var. Bunlardan birincisini inceleyelim. bin dört yüz nükleotiti olan bir D N A molekülünde üç yüz tane adenin nükleotit olduğu biliniyor. Buna göre timin, guanin ve sitozin sayılarını bulmamız bizden istenmiş. Bakalım kaç tane adeninimiz vardı? Adenin sayımız kaçtı bizim? üç yüz taneydi. Biz neyi biliyoruz? Adeninle timinin karşılıklı olarak yerleştiğini biliyoruz. Adenin sayısı üç yüz ise, bakın e, ne demiştik? Adenin sayısı timin sayısına eşittir. Dolayısıyla e, üç yüz tane adenin varsa üç yüz tane de ne olacak? Timin olacak. Guanin ve sitozin sayılarını nasıl bulacağız? Toplam nükleotit sayımız kaçtı? bin dört yüzdü.
Bunlardan üç yüz tanesi adenin, üç yüz tanesi ise timin. Yani adeninle timinin toplam sayısı kaçtı? üç yüz, üç yüz daha altı yüz. Eşitliğin sağlanabilmesi için guanin ve sitozin sayılarının kaç olması lazım? bin dört yüz eksi altı yüzden guanin ve sitozin sayısının toplamının sekiz yüz olması gerekiyor. Dolayısıyla e, burada e, guanin ve sitozin sayısını artık bulmak bizim için daha kolay olacak. E, dikkat ederseniz yarısı kadar e, vardı. E, guanin ve sitozin sayısının eşit olduğunu biliyoruz. Toplamları sekiz yüz. Öyleyse guaninimiz ne yapacak? Toplamın yarısı kadar dört yüz guanin ve dört yüz tane de sitozin nükleotit e, bulunmaktadır bu D N A e, molekülümüzde. İkinci sorumuzu inceleyelim. Birinci zincirindeki nükleotitlerin organik baz dizilimi aşağıdaki gibi olan D N A parçasının eksik olan zincirini tamamlayınız. Evet, e, birinci zinciri verilmiş bize. İkinci zinciri tamamlamamız istenmiş. E, bu biraz daha diğerine göre kolay bir soru. Adeninin karşısına ne geliyordu? Timin. Sitozinin karşısına guanin. Baş harfleriyle gösteriyoruz. Sitozinin karşısına guanin, guaninin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin nükleotit ve guaninin karşısına da hangi nükleotit gelecek? Sitozin nükleotit gelecek. D N A zincirimizin tamamlanmış hali bu şekilde olacak. D N A'nın kendini eşlemesi. Burada yine bir D N A zincirimizi görüyoruz ama daha önce öğrendiğimizden farklı olarak e, farklı bir şekil çıktı karşımıza. D N A zincirinin bir fermuar gibi birbirinden ayrıldığını görüyoruz burada. Burada e, D N A'mız kendisini kopyalıyor. Daha önce e, e, hücre bölünmesini işlerken D N A'nın e, kendisini, yani kalıtsal bilginin iki katına çıktığını söylemiştik burada. E, kendi bir kopyalama işlemi gerçekleşiyordu. E, D N A hücre bölünmesinin başlangıcında, hazırlık evresinde kendisini ne yapıyor? Kopyalıyor. Ne zaman? Hücre bölünmesinin başlangıcında D N A'mız kendisine kopyalıyor. Burada D N A zincirimiz bir fermuar gibi birbirinden ayrılmış, bunu da görebiliyoruz.
E, peki bu zincirimiz ayrıldıkça ne oluyor? Bu zincirimiz ayrıldıkça ayrılan parçaların karşısına, mesela sitozinin karşısına ne gelmiş? Guanin. Timinin karşısına adenin. Yine e, normal bir şekilde D N A'mız dizilimini tamamlayarak e, kendisini kopyalamaya çalışıyor. Burada sorumuz üzerinde burada gerçekleşen olayı daha iyi görebiliriz. D N A zincirimiz var bir tane. E, D N A zincirimiz ne yapmış? Birinci ve ikinci zincirlerimiz birbirinden ayrılmış. E, bizden ne isteniyor? E, karşılarındaki zinciri tamamlamamız istenmiş. Çünkü ayrılan her zincir ne yapacak? Karşısındaki zinciri tamamlamak zorunda. E, çünkü kendisini kopyalaması lazım. Kalıtsal bilgiyi iki katına çıkarması lazım. E, burada gerçekleşen olay da aslında sorudakiyle aynı. Evet, birinci zincirimiz e, timin, sitozin, guanin, adenin ve guanin bu şekilde ayrılmış. İkinci zincirimiz adenin, guanin, sitozin, timin ve sitozin ikinci zincirimizde ayrılmış. Burada ne yapalım? Biz de zincirleri tamamlamaya çalışalım. Çünkü D N A'mız da ne yapacak? Zincirlerini tamamlayacak. Timinin karşısına ne geliyordu? Adenin geliyordu. Sitozinin karşısına guanin, guaninin karşısına sitozin, adeninin karşısına timin, guaninin karşısına ise sitozin e, nükleotit gelecek. Yine aynı şekilde adeninin karşısına timin, guaninin karşısına e, sitozin, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin ve sitozinin karşısına da guanin nükleotit gelecek. E, baktığımızda oluşan iki zincirinde, zincire de baktığımızda birbirinin aynısı olduğunu görüyoruz oluşan zincirlerin. Timin adenin, timin adenin karşılıklı, sitozin guanin, sitozin guanin. Yani organik bazlarımız karşılıklı olarak zaten diziliyordu ama aynı sıra ile dizilmişler. Bu kalıtsal olarak birbirinin e, aynısı D N A, birbirinin aynı olan D N A molekülü olduğunu söyleyebiliriz. Yani D N A'mız iki zincir birbirinden ayrılarak kendisini eşliyor. Başlangıçtaki ve e, oluşan zincirler yine birbirinin tıpatıp aynısı. D N A kendisini bu şekilde e, kopyalıyor. E, tekrar D N A'nın kendisini eşlemesini özetleyelim. E, D N A'mız hücre bölünmesinin başlangıcında kendisini kopyalıyordu. E, iki tane zinciri vardı. Bu zincirler bakın bir fermuar gibi birbirinden ayrılmış ve açılmış. Fermuar açıldıkça D N A eksik kısımlarını tamamlamaya başlıyor. Hatta biz de yardımcı olalım. Sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin geldi. Guaninin karşısına sitozin, sitozin. E, açılma devam ettikçe D N A da ne yapacak? Kendisini tamamlamaya devam edecek. Burada Zincirler birbirinden ayrıldıkça ayrılan her zincirin karşısında yeni zincir oluşuyor. Biz de ne yaptık? Yeni zincirlerimizi ayrılan zincirlerin karşısında oluşturduk. E, bu sayede D N A kendisini kopyalamış oluyor.